Arkadaşlar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz mutfağıma. Bugün sizlerle paylaşmak istedim. Çok güzel bir salata tarifim var. Kuru domatesli, rokalı salatam var. Hemen şöyle yapılışına geçiyorum. Şöyle on gram kadar, yüz gram kadar kuru domatesim var. Hemen şöyle üzerine kaynar suyu ekliyorum. Birazcık kaynar suda şöyle bekletiyorum. Yumuşasın diye biraz şöyle suda bekletiyorum. Bakın şöyle domatesler yumuşayıncaya kadar şöyle yeşilliği doğruyorum. Bakın şöyle bir tutam maydanoz. Bol suda yıkadım, beklettim. Şöyle uç kısımlarını al, alıyorum ve şöyle ince ince doğruyorum. Şöyle kabın içine alıyorum. Bakın maydanozu doğradım. Şöyle üç tane üç dal taze soğanı da ince ince doğruyorum. Şöyle ikiye bölüyorum. Şu şekil soğanları da doğruyorum. Soğanı da doğradım. Kabın içine aldım. Bakın şurada bir demet roka var. Ve sirkeli suda beklettim ve bol suda iyice yıkadım. Şimdi doğruyorum. Ve birazcık şöyle baş, baş kısımlarını al, alıyorum. Şu şekilde doğruyorum. Çok ufak değil, çok büyük de değil. Bu şekilde doğradım ve şimdi kabın içine alıyorum. Şöyle küçük bir tane göbek lahanam var. Aynı şekilde onu da ufak ufak doğruyorum. Bakın burada. Şöyle ikiye ayırıyorum. Şu şekil küçük küçük doğruyorum.
Bakın arkadaşlar, göbek lahanayı da doğradım, kenara aldım ve suya koymuş olduğum domatesleri de şimdi şöyle şu şekil doğruyorum. Ortadan ikiye ayırıyorum ve tekrar dört parçaya ayırıyorum. Domatesleri de bu şekil doğruyorum. Bakın domatesleri doğradım ve şimdi bir tane küçük tavayı aldım ve birazcık zeytinyağı içine döküyorum. Şöyle iki yemek kaşığı kadar ve ocağın üzerine götürüyorum. Doğramış olduğum domatesleri birazcık kavuruyorum. Bakın yağ biraz ısındıktan sonra şöyle domates kurusunu içine koyuyorum ve birazcık yağda kavuruyorum. Bakın domatesi bir taşım kavurdum şimdi. Bir çay kaşığı kekik üzerine atıyorum. Köy kekiği tekrar kavuruyorum. Şimdi yapılışına geçiyorum. Evet arkadaşlar, bakın şöyle rokayı sunum kabına aldım ve doğramış olduğum lahanaları da şöyle üzerine serpiyorum. Ve üzerine maydanoz ve soğanı da gezdiriyorum. Şu şekil. Şöyle haşlanmış mısırlarını da şu şekil ekliyorum. Bu şöyle bol bol koyuyorum. Şöyle üç dört yemek kaşığı kadar. Şöyle domates kurusunu da üzerine koyuyorum. Şimdi şöyle üzerine nar ekşisini gezdiriyorum. Şöyle bir yemek kaşığı da sirke ekliyorum.
Şöyle iki tane limonu sıktım ve hepsini eklemiyorum. Çok geliyor. Şöyle yarım bir limon suyu kadar ekliyorum. Birazını bırakıyorum. Şöyle bir çay bardağında yarım parmak eksik zeytinyağını da şöyle gezdiriyorum. Şöyle üzerine cevizleri de serpiyorum. Bakın gerçekten harika bir salata oldu. Çok güzel oldu. Bak tam yeşillik mevsimi, yapıp yiyebilirsiniz. Şimdiden deneyen herkese afiyet şeker olsun. Videomu beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.